altı Şubat'tan bu yana değişen ne oldu? Şimdi onu sorgulayalım istiyoruz. Zira altı Şubat'tan bu yana hangi dersleri aldık ya da aldık mı? İstanbul Arel Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Sinan Cansız, Bülent Ecevit Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Hakan Kutoğlu ve gazeteci Sayın Zeki Gümüş yayın konuklarımız demiştik. Bir kez daha hoş geldiniz diyerek Sayın Kutoğlu'na dönmek isterim. Değerli hocam, az önce sorduk. O günden bugüne hayatımızda ne değişti? Hangi dersleri aldık, aldık mı? Şöyle bir bilim insanı olarak sizin izleniminiz nedir ya da tespitleriniz?
Şimdi tabii ben almamız gereken dersleri söyleyeyim. Ondan sonra e, halkımız birlikte aldık mı almadık mı buna karar verelim. Şimdi her afetten sonra e, şu sözleri çok sık tekrarlıyoruz. Allah bize bir daha bu acıları göstermesin. E, ancak e, aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde etmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Ya da hiçbir eyleme geçmeden e, bu afetlerden kurtulmamız da mümkün değil.
Evet.
Deprem, e, biz bir deprem ülkesindeyiz. Üç tane büyük e, kıta parçasının arasında ülkemiz sıkışıyor, ezişiyor, ezili, eziliyor. Dolayısıyla e, dünya var olduğundan beri depremler var oluyor. Ülkemiz de bunları tekrar tekrar yaşayacak. Tabii bu son deprem, altı Şubat'taki deprem beklentilerin çok ötesine geçen bir depremdi. Çünkü yüzey haritalarına baktığınız zaman üç parça bir fay gözüküyor. Bunların herkes şunu bekliyordu. Bunlar zaman içerisinde tek tek kırılacak. Ancak maalesef ki üçü aynı anda kırıldı. Dolayısıyla da böyle büyük bir afet çıktı karşımıza, on bir ilimizi etkileyen. Ama ben hala bakıyorum ki e, maalesef e, temennilerin ötesinde bir eyleme geçemiyoruz. Vatandaşımız da e, kentsel dönüşüm anlamında bu kentsel dönüşüme katılmakta, katılmamakta ısrarcı davranıyor.
Sebepleri var mı peki değerli hocam? Vatandaş hangi saiklerle bu eylemi gerçekleştirmek istemiyor?
Şimdi e, dünyada bir takım araştırmalar yapılmış. İnsanların e, dört tip davranış belirlediği ortaya çıkmış. Bu uluslararası araştırma sadece Türkiye'de yapılmamış. Ama e, belki Türkiye'de bu kategoriler çok daha belirgin olabilir. Bir kesim e, tevekkülcü bir yaklaşım sergiliyor. Yani e, olacaksa olur, Allah'a kalmış, bizim yapabileceğimiz bir şey yok e, diyor.
Bir grup bana bir şey olmaz, bize bir şey olmaz mantığı sergiliyor.
Adam sendecilik var yani.
Evet, yani bize bir şey olmaz mantığı sergiliyor. Bir grup var, onlar da aşırı pirpikli, aşırı tepki veriyorlar, paranoyak tepki veriyorlar. Çok az insan kitlesi makul tepki veriyor. Oysa bizim burada yapmamız gereken şey ne? Bilime ve mühendisliğe güvenmek ve e, zemin ve bina etkileşimini dikkate alarak e, zemine uygun binalarda yaşamak.
Hı hı.
Bir de yapmamız gereken e, şey şu, e, yani e, benim bir arsam var, ben bu arsadan ne kadar kar çıkartırım, rant çıkartırım düşüncesinden vazgeçmemiz geçmemiz gerekiyor. Hocam daha iyi söyleyecektir e, inşaatçı olarak. İnşaatçılar biçimsiz binalar istemezler. Üçgen, beşgen, altıgen binalar istemezler. Altı farklı, üstü farklı binalar istemezler. Ama biz ne yapıyoruz? Ya bu arsadan ne kadar çok konut çıkartırım, ne kadar çok dükkan çıkartırım şeklinde acayip biçimsiz binalar yapıyoruz. Bunlar da sonra geliyor bizim e, mezar e, oluyor. E, bunlardan bir an önce kurtulmamız lazım. E, kötü yapı stoğundan e, bir an önce kurtulmamız lazım. Çünkü e, birazdan e, konuşacağız. E, giderek gerginliği artan faylarımız var. E, bunlar zaman içerisinde sürelerini dolduracak. E, buna benzer e, büyük depremler yaşamaya devam edeceğiz.
Tabii zaman içinde çok böyle geniş de bir kavram. Bugün olabilir, yarım saat sonra olabilir, beş sene sonra olabilir ama biz sanki az sonra olacakmışçasına ciddiye almak zorundayız.
E tabii, aynen öyle.
Önlemimizi almak zorundayız.
Aynen öyle. Çok doğru söylüyorsunuz. E, çünkü e, bu fay dediğiniz şeyleri biz laboratuvar ortamına getirip e, çok hassas bir şekilde ölçemiyoruz. Ölçme hatalarımız var. Bu ölçme hatalarını değerlendirdiğiniz zaman e, bunlar yıl, yıl bazında elli sene, yüz sene artı eksisi oluyor. O yüzden de ya şu gün şu saatte deprem olacak diyemiyoruz. O yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Keşke dememek için. Belki bizim başımıza gelse çok da önemli değil ama hmm. sevdiğimiz insanların başına bir, bir takım şeyler geldiği zaman bu sefer diyoruz ki ya keşke yapmasaydım, keşke etmeseydim. Bakın ben bir üniversite hocasıyım, bu konularla uğraşıyorum. Birebir bildiğim kötü zeminde evleri olan, kötü binaları olan akrabalarım var. Onlara bile söz dinletemiyorum. Ee, bunu nasıl yenebileceğiz? Açıkçası e, yani bazen ben de e, gerçekten çaresiz kalıyorum.
Çaresi, bilimin de çaresiz kaldığı zamanlar oluyor.
Evet, yani kendi akrabalarımı <laughs> bile ikna etmekte zorluk çekiyorum yani.
Eyvah eyvah. Peki.
Yeniden stüdyodayız sevgili izleyiciler. Profesör Doktor Sayın Hakan Kutoğlu ile birlikte Türkiye'de genel fay hatlarını konuşalım istedik. Değerli hocam, beş parçadan oluşan ilk e, grafiğimizi şöyle bir değerlendirecek olursak. Birinci grafik çok renkli görünüyor ve giderek azalan renkler var. Bilmiyorum bir şey ifade ediyor mu? E, bu o yüzden de sözü size bırakacağız. Nedir efendim?
Oradan mı başlayalım yoksa en baştan mı başlayalım?
E, siz nasıl uygun görürseniz.
Şurada bu haritamıza bakacak olursak bu harita üzerinde resmi devletimizin kurumları tarafından onaylanmış fay hatlarını siyah çizgilerle görüyoruz.
Evet.
Ve bunların üzerinde bazı yerlerde yıldızlar var.
Evet.
Bunlar da milattan önce iki yüz yirmi iki yılına kadar uzanan, olduğu bilinen altıdan büyük depremler. Bunların burada var olması demek, gelecekte bu faylar üzerinde benzer depremler tekrarlanacak demek. Yani e, bir daha deprem olmasın diye ümit etmek hayalperestlik.
Hı hı. Evet.
Peki bunlar ne zaman tekrarlanacak? Burada iki tane parametre var. Bir, bu deprem en son depremden bu yana, fay hattı üzerinde e, meydana gelen en son depremden bu yana ne kadar süre geçti? Birincisi bu.
Hı hı.
İkincisi de bu fay yılda ne kadar hızla hareket ediyor? Bunun için biz uydu görüntülerinden yararlanıyoruz, radar uydularından yararlanıyoruz. Burada birinci görüntü yatay e, hareketler uydudan elde edilmiş. Buradaki görüntü de düşey hareketler.
Evet.
Eğer buradaki e, renklerin tamamı aynı olsaydı,
Hı hı. Mesela hangi renk için söyleyebiliriz bunu?
bu haritada hiçbir renk farkı olmasaydı burada faydan söz etmezdik.
Heh. Evet.
Enerji birikmezdi. Ama bu renk tonlarının farklılığı bize şunu gösteriyor. Burada hareket farkı var. Yani bir taraf başka tarafa giderken öbür taraf başka tarafa gidiyor.
Hı hı.
Bunun neticesinde ne oluyor? Yıllık hareket itibarıyla her sene enerji biriktiriyor. Baktığımızda Kuzey Anadolu fayı ile onun e, güneyi arasında renk farkı en fazla olan yer.
Evet.
Bu demektir ki orada hareket daha hızlı. Yılda iki ila üç santimetre hareket hızı var.
Kuzeyde baştan sona olan mavi alan en riskli alan diyebilir miyiz oraya?
Evet, evet, evet. Mavi ile sarıyı ayırıyor. En hızlı hareket eden yer.
En hızlı alan.
En hızlı hareket ettiği için daha hızlı enerji biriktiriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bu e, hızlı enerji biriktirme nedeniyle deprem tekrarlama süresi yüz elli ila iki yüz elli yıl gibi oluyor.
Evet.
Renk farkı azaldıkça hareket hızı da azalıyor. O zaman da deprem tekrarlama periyodu artıyor.
Evet.
Ee, mesela burada bizim e, en son e, Maraş depreminde bakın burada renk tonları neredeyse belli belirsiz, hareket hızları çok düşük.
Hı hı.
O yüzden de buradaki deprem tekrarlama periyotları beş yüz yıl, bin yıl, bin beş yüz yıl gibi uzun süreler. Şimdi bir fay iki santimetre hareket ediyorsa yüz yılda iki metre enerji biriktirir. iki metrelik enerji biriktirir. Dolayısıyla ne olur? Bir yerden sonra artık yer kabuğu bu gerilmeyi kaldıramaz. yüz yılda gidemediği iki metreyi depremle bir anda kapatır.
Kapatır arayı.
Aradaki farkı kapatır.
Şimdi öyle şeyler söylüyorsunuz ki değerli hocam, hani beş yüz yıl, bin yıl, yüz elli yıl.
Evet.
Şimdi biz tabii rahat insanlarız malum.
Evet.
Ya yüz elli kim öle kim kala deyip hani o kentsel dönüşüm ve vesaire evet.
Evet.
önlemlerin alınmama noktasında bir rahatlık e, sebebi olabilir. E, bunu da tabii bilimsel olarak siz bize anlatın.
Evet, şimdi işte biz de onun için şunu hazırladık.
Heh, nedir bu hareket?
Bakın burada mesela depremler olmuş.
Evet.
Kimisi örneğin şurada, şuradaki hattımızda en son deprem bundan bin beş yüz yıl önce olmuş. Yıllık hareketi var buranın. Hı hı. Yıllık harekette geçen süreyi çarpıyoruz. Ne olmuş? Kırmızı olmuş. Yani evet. Bardak dolu.
Evet, her an burada bir deprem meydana gelebilir.
Evet. Burada kırmızı görülen yerlerde bardak dolmuş.
Evet.
Burada artık eli kulağında. Turuncu ve sarı tabii güncel veri.
Bu, bu, bu güncel bir, değil mi? Heh.
Güncel veri. Burada e, sarı, kırmızı ondan sonra geliyor. Mavi renkler artık enerji boşalmış, yeniden e, enerji topluyor. Bakın burada Gölcük bin dokuz yüz doksan dokuz, daha sadece yirmi beş yıl geçmiş. Bu hala enerji biriktirmeye devam ediyor.
Evet.
Soğuk yani.
Hakan Hocam, şimdi şu kırmızılar dediğinize göre çok riskli alanlar.
Bunlar bizim en yakın tehditlerimiz.
Şimdi bize, bize şunu söyleyin. Bu kırmızı alanlar hangi illerimiz?
Evet, burası e, Sakarya, e, Pamukova tarafına doğru gidiyor.
Hı hı.
Güneye doğru gidiyor. Burada Gemlik e, Körfezi var. Burada Kapıdağ Yarımadası, Bandırma.
Hı hı.
Burayı zaten biliyorsunuz İstanbul'u tehdit eden faylar.
Evet.
Bu bölge İzmir, Manisa bölgeleri. Şurada Denizli'de bir fayımız var.
Hı hı.
Çok eski tarihte kırılmış. Dolayısıyla enerji biriktirmiş.
Evet.
Ee, burada Adana bölgesinde turuncuya çalan bir fay hattımız var. Ee, tabii buradaki son depremlerden sonra Malatya'da da
Hı hı. Bir turuncu bir hakim.
evet. Ve yine Erzincan ve Erzurum'un bulunduğu bu bölgelerde de e, bizim en yakın tehditlerimiz bunlar.
Evet.
Bizim hesaplamalarımıza göre. Şimdi burada dikkat ederseniz bazı yerlere biz renklendirme, fay var ama renklendirme yapmamışız.
Evet.
Neden? Spekülasyona neden olmamak için.
Heh.
Çünkü bunların üzerinde tarihsel kayıtlarda Meydana gelmiş deprem kaydı yok.
Hı hı.
O yüzden biz de hangi tarihi baz alacağımızı bilmiyoruz. Bunların hareket belli değil.
Referansımız belli değil.
Belli olmadığı için renklendirmedik onu.
Diğer grafikte zaten o kadar çok bu batı e, yıldızlarla donanmış ki hakikaten buralar biraz daha ferah görünüyor oranın yanında.
Evet, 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 evet. Şimdi bir de şuna da bakarsak, bu da düşey yönlü hareketleri gösteriyor.
Tabii.
Düşey faylarımızı gösterir.
Ne demek düşey fay?
Ee, buradaki hareketler yatay, yanal hareket eden fayları gösteriyor.
Hı hı.
Bazı faylar da şu yönde hareket yapar, kırılır.
Evet.
Düşey hareketler de bize onları gösteriyor. Bakın burada Ege bölgesinde kırmızı ile mavinin sınırı resmi fay hatlarımızda oturuyor. Ama bazı yerlerde bakıyoruz onlar çizilmemiş.
Hı hı.
E bunlar da olası fay aslında. Yani bizim deprem fay sayımız e, sabit değil. Araştırma yaptıkça ülkemizdeki daha fazla fay olduğunu göreceğiz.
Yenileri çıkıyor.
Bildiğimizden çok daha fazla fay var aslında. Bu hareket hızları bize onu gösteriyor.
Evet. Peki Türkiye'de teknoloji anlamında e, uluslararası seviyede ne boyuttayız? E, ne sıklıkla araştırmalar yapıyoruz?
Biz bu tek... Evet.
Hangi teknolojiyi kullanıyoruz?
Şimdi bu teknolojileri biz e, biz de kullanıyoruz. Sonuçta e, elimizde bunlar. Biz de e, bu teknolojileri kullanabiliyoruz.
Bu arada diğer volü de ekrana getirelim arkadaşlar.
Şunu da bahsedeyim ben size.
Ha, lütfen, tabii.
Şimdi bunlar bizim hareketlerimiz. Peki biz ne yapmalıyız? Hı hı. Bakın bu jeofizik yöntemlerle elde edilmiş bizim e, zemin sınıflarımızı gösteren bir harita. Burada kırmızı alanlar zayıf zeminler ve evet. zemin sıvılaşması, bir deprem, olası bir deprem sırasında zemin sıvılaşması meydana gelmeye müsait yerler. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? Binalar yaparken burada mevcut binalarımız varsa bunları hızlıca bu kırmızı alanlarda hızlıca gözden geçirmemiz lazım. Hı hı. Acaba o arazi yapısına, o zemin yapısına bu binalar uygun mu değil mi?
Islak zemin bina yapısına uygun olmayan zemin.
Tabii, evet. Oralarda bizim düşük katlı binalar yapmamız. Zaten bunlar aslında tarım, tarıma uygun alanlar. Nefis tarım alanları bunların çoğu. Ama biz buraları imara açmışız. Bakın Hatay'da mesela en çok yıkım olmasının sebebi burada baktığımız zaman gördüğümüzde buralar tarım alanına uygun zeminler. Buralarda çok katlı bina yapmak her zaman riski arttırır.
Hı hı. Son dönemde e, anladığım kadarıyla tarım arazileri artık sitelere dönüşmeye başladı.
Evet.
E, bunun özel bir sebebi var mı? Yani niçin bu arazilerde binalaşma ya da arazi sahipleri niçin binalaşmaya gitmek istiyorlar?
Çünkü maalesef ki e, dünyada çok az ülkede olduğu şekilde konut e, ülkemizde büyük bir gelir getirici yatırım aracı.
Hı hı.
Onun için de insanlar daha çok gelir elde etmek, rant elde etmek için tarım yapmaktan vazgeçip arazilerini imara açılmasını istiyorlar ve gelir elde etmek istiyorlar. Maalesef yerel, yerel yönetimlerde vatandaşların bu taleplerinin karşısında e, biraz boyun eğmek, boyun eğmek durumunda kalıyorlar.
Duyarsız kalamıyor.
Aslında bu bizim ülkemizin e, geleceği açısından da tehlikeli. Çünkü nüfus arttıkça biliyorsunuz gelecekte e, gıda sorunları da baş gösterebilecek. Dolayısıyla tarım alanlarını bu şekilde e, imara açmak e, ülkemiz geleceği açısından çok da uygun değil.
Evet.
E, bakın Amerika Birleşik Devletleri'nde müstakil evlerde yaşama oranı yüzde seksen. Fransa'da yüzde yetmiş sekiz. Biz e, müstakil evlerde yaşama oranı en düşük ülkelerden bir tanesiyiz. Çok katlı evlerde yaşıyoruz. Hı hı. Oysa insan yaratılışı gereği toprakla bütün olan bir varlıktır. Dolayısıyla bir ayağı yere basması lazım. Bir bahçe vesaire hafta sonunda uğraşması lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Dikey yapılarda toprakla bağlantımızı kesiyoruz.
Bizde galiba şöyle bir durum var değil mi hocam? Yani rezidansta yaşamak bir prestij.
Evet. Bir e, medeniyet göstergesi gibi görülüyor ki aslında bu hiç doğru değil.
Evet.
E, gelişmiş ülkelerde bunun tam tersi.
Peki.
E, daha böyle insanlar müstakil evlerde en azından hobilerde geliştirip e, evlerinde hafta sonu sosyal hayata, evet.
Sosyal hayatını da daha zenginleştirebilir.